Profesör Doktor Seyfettin Gürsel'e tekrar çok teşekkür ederim. Bizimle birlikte olduğu için bu konuları uzun süredir çok detaylı, kılcal damarlarına kadar çalışan bir isim bize destek verecek bu akşam. Öyle bir bölgelendirme, haritalandırmadan bahsediyoruz ki çizdiğiniz çizgiler seçimin kaderini değiştirebilir daraltılmış bölgede. Nasıl bölgeler belirleniyor? Nedir daraltılmış bölge? Nasıl tasarlanır? Sizden dinlemek isteriz.
Evet, şimdi bir kere şunu belirtmek lazım. Neden böyle bir teşebbüste bulundu AK Parti? Neden seçim sisteminde bu değişikliği yapmak istiyor? Amaç burada çok aşikar. Barajın %7'ye indirilmesi meselesi benim için de hala bir muamma. Onunla ilgili tahminlerimi söyleyeceğim. Sanki basına yansıyan bu seçim sistemi değişikliği önerisinde bir de yansımamış bir taraf da var galiba ama onu sonra tartışalım. Daraltılmış bölge meselesi çok aşikar hedef. Alınan %42,5 oyla işte 295 milletvekili çıkartmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi aynı oyu alacak olursa, burada anket tabii önemli şeyler söylüyor ama Faruk Bey de o konuda görüşlerini iletir, daha sonra tartışırız. Benim yaptığım değerlendirme, hesap çok açıkça şunu söylüyor. Adalet ve Kalkınma Partisi daha az oy alsa bile önümüzdeki seçimde, hatta müttefiki ittifak sisteminin de değiştirilmesi söz konusu olmadığına göre gene MHP ile ittifak yaparak girecek. Hatta MHP de daha az oy alsa bile toplamda 2018'de aldıklarından mümkünse daha fazlasını ama en azından o kadarını, yani parlamentoda çoğunluğu nasıl garanti ederiz? Şimdi burada tabii önemli bir Fuat aslında açıkladı sistemi ama önemli bir ayrıntı var, teknik ayrıntı, bu çok önemli. Sözde biz nispi sistem uyguluyoruz. Ancak yani nispi sistem şu demek, oy oranları, partilerin aldıkları oy oranlarını bir formülle milletvekili sayısına dönüştürüyoruz. Şimdi orada uygulanan D'Hondt sistemi dediğimiz bir kural. Bu aslında en az adil olan nispi sistem kuralı. Şimdi neden böyle? Çünkü bu sistemde eğer birinci parti, yani en çok oyu alan parti, onun ardından gelen ikinci partiye fark atıyorsa, ya da isterseniz bunu ittifaklar sisteminde bugün geçerli olduğu için öyle söyleyelim, İttifak yapan partilerin toplam oy oranı ondan sonra gelen ittifakın, yani Cumhur İttifakı'ndan sonra gelen Millet İttifakı'nın oy oranıyla ciddi bir farkı varsa aldığı oy oranından daha fazla milletvekili sayısı elde eder.
Şimdi bu 2018'de çok açık bir şekilde koşullar böyleydi. 20 puan fark vardı iki ittifak arasında. Ama gene de %53'ü almıştı zaten. Yani parlamentoda çoğunluğu almayı hak ediyordu. Ama olur da gelecek seçimde bu iki ittifak arasında oy farkı ciddi şekilde daralırsa, AK Parti de sanıyorum bundan endişe ediyor, bunu düşünüyor. O zaman ne yapmalık da biz gene eğer ittifak olarak, Cumhur İttifakı olarak birinci gelirsek, arayı da 2018 kadar olmasa bile gene de açabilirsek Millet İttifakı'yla, ne yapıp edip acaba ne yaparsak parlamentoda gene çoğunluğu elde ederiz. Hesap bu. Daraltılmış bölge hesabı. Neden böyle? Çünkü biraz önce söyledim, D'Hondt sistemi diyor ki ne kadar az olursa şeydi. Tabii Fuat biraz önce dar bölgeyi de söyledi. O en uç noktası, orada zaten birinci gelen o milletvekilini alıyor, iş bitiyor. İngiltere gibi, işte başka bazı yerlerde olduğu gibi. Ama bölgeyi ne kadar daraltırsanız, yani ne kadar az milletvekili koyarsanız o kadar önde gelen ittifakın orada çoğunluğu alması mümkün hale geliyor. Şimdi işin püf noktası burada. Türkiye'de bunu 7 olarak saptamış durumdalar önergede. Bu neden 7? Neden daha düşük değil? Çünkü ne kadar düşürürsen, değil mi? 7 yerine 3-4 yapsan daha garanti önde gelen ittifakın çoğunluğu alması. Düşük oyla bile, hatta %40'ın altında bir oy oranıyla bile parlamentoda çoğunluğu alabilirsiniz. Şimdi neden 7? Bunu isterseniz sonra tartışalım. Çünkü burada devreye başka bir ikilem, dilemması giriyor, açmazı giriyor AKP'nin. Bir müttefiki var, MHP. Bu müttefik dördüncü parti çıktı 2018'de. 49 milletvekili kazandı. %11 oyla. Şimdi ne kadar bölgeleri daraltırsanız bu arkadan gelen parti ki dördüncü parti, bırakalım daha düşük oy alır mı almaz mı tartışması ayrı bir konu. Gene %11 oy alsa bile bölgeleri daralttığınız zaman MHP'nin milletvekili sayısı azalacak. Ben bunun biraz kabaca hesabını yaptım. Çünkü 260 küsur milletvekili, daha doğrusu 60 il de zaten değişen bir şey olmayacak. Çünkü bu illerin 7 ve daha az milletvekili var.
Orada da MHP 12 milletvekili çıkartmış 2018. Yani baktım nispeten kuvvetli olduğu yerler, oylarında düşme olsa bile gene o kadar çıkartır 12 tane. Orada bir sorun yok. Ama 17 ilde 8 ve 15'e kadar çıkan milletvekili var. Antalya falan, işte Konya 15. Şimdi burada iki tane seçim çevresi oluşacak bu illerde. Hatta Konya'da 3 oluşması lazım çünkü 8'e 7 ediyor 15. Olmaz o. Herhalde 5-5-5 yapacaklar her neyse. Şimdi milletvekili sayısını bu 17 ilde azalttığınız zaman ciddi ölçüde MHP'nin fire vermesi söz konusu. Ben baktım 6 tane milletvekili kaybedebileceğini tahmin ediyorum. Üstelik bu kayıp %11 gene oy aldığı takdirde. Şimdi bir de üçüncü kategori var. Büyük şehirler, 4 tane büyük şehir. Ya en çarpıcısı İstanbul tabii. İzmir var, Ankara var. Hatta Bursa'yı da iki seçim çevresi yaptılar çünkü 20 milletvekili var. Şimdi buralarda çok ciddi miktarda, özellikle İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam 8 tane milletvekili çıkarttı MHP. Ama oy oranlarına bakıyorsunuz oldukça zayıf İstanbul'da. %5-6, ülke genelinde %11 oy aldığı halde. Şimdi siz İstanbul'daki 35'lik, 28'lik, ikinci bölge 28. Bu kadar büyük milletvekiline sahip seçim çevrelerini 7'ye daraltırsanız, hatta bir kısmı 6 olacak. O zaman benim görüşüm MHP ittifak yapsa bile yapacak tabii AKP ile. O toplam ittifaka düşen milletvekili sayısı zaten o kadar azalacak ve Adalet ve Kalkınma Partisi MHP'nin o kadar üstünde oy alıyor ki, örneğin İstanbul ama İzmir'de de böyle, ama esas İstanbul önemli. O zaman MHP İstanbul'da sıfır çekebilir. Şimdi dolayısıyla bir taraftan Adalet ve Kalkınma Partisi istiyor ki oyları düşse bile Cumhur İttifakı'nın gelecek seçimde parlamentoda çoğunluğu garanti etsin. Ama diğer yandan da bizim side effect <laughs> dediğimiz iktisatta bir yan etki ortaya çıkıyor. Bu sefer müttefikini ne yapacak? Şimdi müttefikinin benim tahminim en az 17 tane şey kaybedecek eğer 7 ile daraltılırsa. Daha da daraltsaydı ne olurdu? Adalet ve Kalkınma Partisi birinci parti olduğu sürece tabii daha çok milletvekili çıkartırdı. Fakat MHP'nin herhalde kırmızı çizgisi aşılmış olurdu. Yani iyice kaybedecekti milletvekili sayısını. 7'yi galiba optimal düşündüler. Olabilir. Bana da biraz öyle geliyor, 7 sanki daha optimal. Ama milletvekili kayıpları 17-18'i bulduğu takdirde MHP'nin karşılığında bir ödül olması lazım. Ne verecekler? MHP'ye ne diyecekler?
MHP herhalde şunu diyecek. Yani biz bakın bir aradayız, hep birlikte yönetiyoruz memleketi. Gelecek seçimde de buna devam edilmesi lazım. Cumhurbaşkanlığı seçimli ayrı bir konu, herhalde kazanacaklarını düşünüyorlar.